Evet arkadaşlar, şimdi eğitimimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi biz burada ürünlerimizi satışa açtık. Ürünlerimiz artık listeleniyor. Biz burada fiyat indirimi yapmak istiyoruz. Örnek veriyorum arkadaşlar. Şimdi ben burada fiyat indirimini arkadaşlar gördüğünüz gibi eğer entegrasyon kullanmıyorsam, yani entegrasyonda tüm pazar yerlerine gönderdiğim bir panel kullanmıyorsam direkt burada hepsiburada panelinden fiyat indirimini yapabilirim. Burada sadece hepsiburada için değil, her yerden bu şekilde yapabilirsiniz arkadaşlar. Yani trendyol mağazasından da bu şekilde yapabilirsiniz. Burada fiyatı güncellerken arkadaşlar bakın burada minimum tutar altında giriş yaptığımı söylüyor. Burada bu ürün için belirlenen fiyat aralığı bunun olduğunu söylüyor. Ben yine de bu fiyat istiyorsam arkadaşlar ben bu fiyatı güncelle diyorum ve ürünümü kilitlediğini söylüyor. Bu fiyatı ben burası için de yapmak istiyorum arkadaşlar. Yine aynı şekilde bana uyarıyı veriyor ve ürünlerimi kilitlediğini söylüyor. Yani ürünü kilitli kısmına atıyor. Ürünü satışa açık kısmından çıkarıyor arkadaşlar. Bakın gördüğünüz gibi bu ürünler şu an satışa kapatıldı. Hepsiburada algoritması otomatik olarak bu ürünleri satışa kapattı. Kilitli kısmına attı. Ben bu ürünleri satışa açmak istiyorsam arkadaşlar düşük fiyat sebebiyle bunların kilitlendiğini söylüyor. Ben bunları satışa açmak istiyorsam arkadaşlar kilidi kaldır demeliyim. Bunu da bu şekilde siz de yapabilirsiniz arkadaşlar. Eğer ürünleriniz orijinal kısmında bir kilit alırsa arkadaşlar bu sefer belge yüklemeniz istenebilir. Örnek veriyorum, siz Palvina markası dışında bir ürün gönderdiniz müşteriye ya da siz burada Palvina markasından, yani şu üründen orijinal olmayan bir ürün gönderdiniz. Müşteri şikayet etti, dedi ki bu ürün bana gönderildi ama bu ürün orijinal değil denilirse arkadaşlar bu sefer ürününüz orijinal kısıtından dolayı kilitlenmiştir. Belge yükleyin gibi bir detay, yani orijinal olduğuna dair sizden belge isteyecektir arkadaşlar. Siz de o belgeyi yüklersiniz. Destek talebi kısmından, destek merkezi kısmından sizin bu talebiniz de açılmış olur. Daha sonrasında ilgili birim kontrol edip bu konuda uygun görürse arkadaşlar sizin ürünlerinizi tekrar satışa açacaktır arkadaşlar. Ama biz şu an fiyat indirimi yaptığımız için ürünlerimiz kilitlendi. Dolayısıyla biz burada kilidi kaldır diyeceğiz arkadaşlar. Bakın ben burada bana bu seçeneği sunuyor. Diyor ki sen burada 399 liradan satmak istiyor musun? Evet diyorum, satışa aç diyorum. Bakın ürünün kilidini kaldırdı hemen. Tekrar kilidi kısmına geliyorum. Bundan da kilidi kaldır diyorum. Satışa aç diyorum arkadaşlar. Buradan da kilidi kaldır diyorum. Ve ürünlerimin hepsi satışa açık kısmına gelecektir birazdan arkadaşlar. Sayfayı yeniliyorum. Ürünlerim birazdan satışa açık kısmına gelecektir arkadaşlar. Bu ürün içinde bekliyorum tekrar.
Son bir ürünümüz kaldı. Bunun da gelmesini bekliyoruz. Sonrasında ürünlerimiz kilitli kısmından çıkacaktır arkadaşlar. Bu ürün gelirken arkadaşlar bir detay daha göstermek istiyorum sizlere. Arkadaşlar şimdi ben ürüne tıkladım. Bakın burada üründe bir kampanya oluşturmuşum. Seçili kişisel bakım ve kozmetik ürünlerinde 200 TL üstüne %15 indirim verdiğimi belirtmişim arkadaşlar. Ürünü sepete ekle diyorum. Bir de sepette kontrol ediyorum. Bakın ürünlerinizi mutlaka sepette kontrol edin. Ekstra bir şey var mı? Ekstra desteklenen bir kampanya var mı? Ürününüz doğru bir fiyatla mı listeleniyor vesaire. Bu tür detayları inceleyebilirsiniz. Bakın benim burada uygulamış olduğum fiyat kaçtı? 399 lira. Şuradan da görebilirsiniz arkadaşlar. Burada bu kampanyadan dolayı %15 indirim yapılmış ve 339'a gelmiş bu ürünün fiyatı arkadaşlar. Bunun dışında buradaki ürünümün detayları gösteriliyor. Ürünün açıklaması detayları gösteriliyor. Bunları da bu şekilde görebilirsiniz arkadaşlar. Sepetim kısmına geliyorum. Sepetim kısmında arkadaşlar bakın ürünün beslendiği kampanya detaylarını görebilirsiniz. %20'lik bir fiyat indirimi yaptığımı söylüyor ve şu kampanyaya katıldığımı söylüyor arkadaşlar. Bunu da bu şekilde görebilirsiniz. Müşteri tarafı da bunları görüyor arkadaşlar. Aynı zamanda ben bir de kupon oluşturmuşum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 110 TL'lik bir ürün daha eklersem 50 liralık bir kupon kullanacağımı da gösteriyor sistem. Bunu da sizlere aktarayım arkadaşlar. Aynı zamanda bir kampanya daha olduğunu görüyorum ürünlerimde. Bunun da detayını inceliyorum. Arkadaşlar gördüğünüz gibi 150 TL ve üzeri seçili ürünlerde geçerli 100 TL'lik bir indirim var. Burada minimum tutar 150 TL olduğunu gösteriyor. Tarihleri gösteriyor arkadaşlar. Ayın 5'inde bitecek bir kampanya olduğunu söylüyor. Bunun dışında 150 TL üstü ürünlerde 100 TL indirim olduğunu söylüyor ve geçerli olduğu link grubu da buymuş arkadaşlar. Burada bunu kontrol ettiğimde arkadaşlar bunun hepsiburada tarafından oluşturulan, yani hepsiburada karşılar bir kampanya olduğunu görüyorum. Bu da benim için çok büyük bir avantaj çünkü hepsiburada bunu karşılıyor ve hepsiburada bu karşıladığı kampanyaya benim ürünlerimi de eklemiş, yani beni destekliyor. Bu da benim için çok büyük avantaj. Bunu da belirtmek isterim sizlere arkadaşlar. Bunu nasıl anladım? Şu şekilde anladım arkadaşlar. Şimdi kampanyalar kısmına geliyorum. Ben sepet kampanyası oluşturmuştum. Katıldıklarım kısmından gördüğünüz gibi ben bu kampanyaya katılmışım. Evet, doğru. Sonra kuponlar kısmına geliyorum. Kuponlardan da ben bu kuponları oluşturmuşum arkadaşlar. Takip et kazan kuponu oluşturmuşum. 450 TL üstüne 50 TL'lik bir indirim vermişim.
Burada Hepsiburada'nın tüm müşterilerine, hepsiburada kitlesine özel 100 TL üstüne 50 TL gibi bir kupon daha oluşturmuşum arkadaşlar. Dolayısıyla benim az önce size sepette gösterdiğim kampanyayı ben oluşturmamışım. Hepsiburada tarafı kendisi oluşturmuş. Bunu da bu şekilde anlayabilirsiniz arkadaşlar. Dolayısıyla hepsiburada tarafı açtıysa kampanya karşılamasını da, yani kampanya bütçesini de giderini de hepsiburada karşılar diyebiliriz arkadaşlar.